Dur. Onu vurduk.
Oha. Sanki biri kamyonda kutu açacağı kullanmış. Lanet olası. Isı avcıları. Durumda önerimle ilgileneceğini hiç sanmıyorum dostum. Ben şu anda Meksika'dayım. Burada bir durum var ama herhalde ilgilenmezsin.
Hmm. Ne gibi bir durum?
Lanet olsun! Geliyoruz! Çabuk! Yakala!
Parçası yok. Yutulmak istemiyorsak nereye tırmanacağız peki?
Etrafımız dağ dolu. Dağları geçemezler dedin.
Kayaların içinden geçemezler dedim.
Değil mi?
Kağıt kayayı daima sarar. Mayıs. Saat bir otuz. Birkaç saattir telsiz bağlantım kesildi. Grady'ye, Earl'e veya merkeze hiç kimseye ulaşamıyorum.